Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok kullanışlı ve çok kolay bir lif modeli yapacağız. İki renk lif ipi kullanıyorum. Siz de dilediğiniz renklerde lif iplerini kullanarak bu modeli yapabilirsiniz. Hemen renkli ipimizle başlayacağız. 7 numarada tığ kullanıyorum. Elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen renkli ipimizle mavi ile başlayalım. Evet, mavi ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane zincir yapalım. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya aynı şekilde fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. 4 tane oldu. 5.'yi yapıyorum. Kapattım. 6.'yı yapıyorum. Onu da kapatıyorum. Evet. Şöyle bir sayalım. 2, 4, 6, 7 tane oldu. Şimdi 8.'yi kapatmıyorum. 8.'yi kapatmıyorum. Bir tane batılacak yer atlayıp hemen diğerine yine aynı şekilde fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafı yapıyorum. Ve yine ikisini bir kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak modelimizi örmeye devam edeceğiz. Bir zincir, tekrar buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. Ve böyle ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane yan tarafa, ikisini kapatıyorum. Sıra sonuna kadar ikili kapatarak geliyorum.
Son nokta burası. Sıra sonum. Yine aynı şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet. Şimdi buradan dönüyoruz. 2, 4, 6 tane yan yana fıstığımız olmalı. Şimdi dönüşleri bu şekilde yapacağız. Unutmayalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi yine ikili kapatarak buradaki sıranın sonuna kadar geliyoruz. Dönüşleri aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz ve bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi ikinci sıradayız. Böyle örmeye devam edelim. Evet, ikili kapatıyoruz. İkili kapatarak devam edeceğiz. Şimdi ikinci sıradayız. Bu şekilde örelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Şimdi bu ipimizi artık keseceğiz. Diğer renkli beyaz ipimize geçeceğiz. 3 zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya böyle ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincir yapıp o şekilde kesiyorum ki daha kolay buradaki ipleri saklayabilelim. Evet, bu şekilde bu modelimizin ortası. Şimdi beyaz ipimi alıyorum ve köşeden başlayarak her kenarı yine aynı şekilde ayrı ayrı öreceğiz. Kutu tekniğiyle öreceğiz. Buraya hemen sabitliyorum. 3 zincirle sıkılaştırıp buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, tekrar yapıyorum buraya. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak yine devam ediyoruz. Yan yana 6 tane fıstığımız olacak. Buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum.
Yan yana 6 tane fıstığımız olacak. Buradan dönüş yapacağız. Şimdi ikili kapatıyorum. Evet, 2, 4, 6 tane yan yana fıstığımız var. Şimdi geri dönüş yapacağız. Buraya kadar yine ikili kapatacağız. Git gel yaparak bu şekilde örmeye devam edelim. Bir zincir yaptım. Buradan bir tane yapıp kapattım. Tekrar dönüşleri zaten göstermiştim. Aynı şekilde devam edelim. Evet, yine ikili kapatarak sıranın sonu burası. Buraya kadar yine ikili kapatacağız. Tekrar geri dönüş yapacağız. Dönüşleri de aynı gösterdiğim gibi yapalım. Bu şekilde belirli bir sırada örmeye devam edelim modelimizi. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sıra örüyoruz bu şekilde. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 4, 6 ve 8 sıra ördük. Şimdi her kenarı bu şekilde 8 sıra öreceğiz. Dilerseniz zincirler yapıp aşağıya inip tekrar başlayabilirsiniz. Fakat ben bir zincirle ipimi keseceğim. Böyle yine 3 zincirle aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip ipimi kestim ve tekrar başlayacağım. Böyle her kenarını aynı böyle yapacağız. 4 kenarda yapmış olacağız. Böyle yine buradan aynı köşeden başlıyorum. Yine 8 sıra örelim. Hemen başlangıcını göstereyim. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafı yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonum yine burası. Buraya kadar geliyorum. Tekrar geri dönüş yapıyorum ve 8 sıra bu şekilde örüyorum, tamamlıyorum. Ve sonra buradaki boşlukları ayrı ayrı dolduracağız. Dört kenarında boşluklarını dolduracağız. Burayı da tamamlayalım ve boşluk doldurmaya geçelim. Ben hemen boşluk doldurmayı da göstermek istiyorum. Buradan köşeden başlayalım. Köşeden mavi ipimi sabitliyorum.
3 zincirle sıkılaştırdım. Yine buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Evet, devam edelim. Bu şekilde ikili kapatarak buraya bir tane, yan tarafa. Evet, bu şekilde devam edelim. Yan yana 4 tane oldu. Yine ikili kapatıyorum. Evet, sayalım şimdi. 2, 4, 6, 7 tane fıstığımız var yan yana. 2, 4, 6 ve 7 tane fıstığımız var yan yana. Şimdi buradaki bir zinciri yapmıyoruz. Dikkat etmemiz önemli nokta bu. Burayı böyle sıkılaştıralım. Şöyle sıkılaştıralım. İlmek alalım. Dikkat etmemiz gereken yer, buraya zincir yapmıyoruz. Direkt buraya geçiyorum. Fıstık yaparak bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buradan devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yukarıya yapıyorum ve ikili kapatarak yine yukarıya kadar geliyorum. Buraya bir tane, Evet, bu şekilde olacak. Böyle değişik bir model çünkü. Şimdi ikili kapatarak köşeye kadar, yani buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, yukarıya kadar geldim. Yine şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane böyle orantılı bir şekilde olmalı. Şimdi bir zincirle dönüyorum. Dönüşleri normal yapıyoruz ve ikili kapatmaya yine devam ediyoruz. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Buraya bir tane, evet, ikili kapatmaya devam ediyorum. 2, 4, 5 oldu. 6 tane olacak. Her sırada bir tane eksilmiş olacak. Bu şekilde yine ikili kapattım. Buraya sıkılaştıralım ve zincir yapmayalım. 2, 4, 6 tane oldu. Evet, püf noktası buraya zincir yapmamak, sıkılaştırıp hemen diğer yan tarafa buraya geçmek. Buraya geçiyoruz fıstık yaparak. Bu şekilde fıstık yaparak geçtim ve kapattım. Bir zincir yapıyorum. Evet, böyle örmeye devam edelim. Şimdi buraya tekrar bir tane kapatmadan yan tarafa yine ikili kapatıyorum. İkili kapatarak yukarıya kadar geliyoruz. Umarım mantık anlaşılmıştır. Şimdi ikili kapatarak yukarıya kadar gelelim. Tekrar dönüş yapalım ve geçişi tekrar göstereyim. Evet, bu şekilde yine yukarıya kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane orantılı olmasına dikkat edelim. Şimdi bir zincirle dönüyorum. Şimdi beyaz ipimi buraya sabitliyorum.
Mavi ipi isterseniz kesebilirsiniz. Tekrar kullanacağız. İki sırada bir değiştireceğiz rengimizi. Evet, buraya sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yine yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. İkili kapatarak yine devam edelim. Evet, 4 tane oldu. Bir tane daha ikili kapatalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Buradaki zincirimizi şimdi yapmayacağız. Bunu zincir yapmıyoruz. Püf noktası, ilmek aldım. Hemen buraya fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Hemen şöyle de göstereyim. Buraya fıstık yaparak geçiş yaptım. Fıstığı kapattım ve tekrar üzerine yapıyorum. Bu noktaya yapıyorum. Yine ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz modelimizi. Umarım mantık anlaşılmıştır. İkili kapatarak buraya kadar geliyoruz. Tekrar dönüş yapıyoruz. Geçişleri de yine aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz. Bu şekilde örmeye devam edelim modelimizi. Evet, bu şekilde beyaz ile ikinci sıramı da tamamladım. Aynı yöntemle böyle yaptık. Her sırada birer fıstık azalıyor görüldüğü gibi. Şimdi tekrar renk değiştiriyoruz. Böyle her iki sırada bir dönüyorum. Buraya sabitliyorum. Dilerseniz iplerinizi kopartarak da örebilirsiniz. Buraya bir tane yine aynı şekilde başlıyorum.
Evet, ikili kapatarak devam ettim. 3 tane yan yana fıstığımız var. Zincir çekmiyoruz. Sadece sıkılaştırıp hemen yan tarafa geçiyoruz. Bu şekilde fıstık yaparak geçelim. Bir zincir yapıyoruz. Kapattıktan sonra buraya tekrar bir tane yapıyorum. Aynı şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, tekrar geri dönüş yaptık. Bir zincirle döndüm. Yine ikili kapatıyorum. Evet, iki tane yan yana fıstığım var. Zincir yapmıyorum. Hemen buraya geçiyorum. Fıstık yaparak geçiyorum. Kapatıyorum fıstığı. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buradan devam ediyorum. Evet, bir zincir yaptım. Şimdi tekrar beyaz ipi değiştiriyorum. Bir zincirle dönüyorum. Bir kere ikili kapatıyorum. Zincir çekmeden yine buraya geçiş yapıyorum. Kapatıyorum.
Bir zincirle dönüyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen buraya yapıyorum, bu noktaya. İkisini kapatıyorum. Evet, bitişimiz de bu şekilde oluyor. Yine 3 zincir yapalım. Bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincir yapalım. İpimizi burada keselim. Şimdi bir tanesini tamamlamış olduk. Geriye kalan 4 taneyi de siz yapacaksınız. Şöyle ipimi de keseyim, mavi ipimi. Bu boşluğumuzu doldurduk. Bir tanesini boşluğunu bu şekilde doldurduk. Diğer boşlukları da aynı şekilde dolduralım. Başlangıç yeri burası. Mavi ipimizi buraya sabitleyelim. Yine yaptığımız işlemlerin aynısını, buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını 2, 3 ve 4 kenarda yapacağız. Buradaki beyaz kısmı da yapacağım ben. Boşluklar olacak. 4 tane boşluk olacak. 4 boşluğu da aynı bu şekilde dolduralım ve tamamlayalım. Evet, ben bu şekilde aynı gösterdiğim gibi buradaki boşlukları böyle dolduruyoruz. Toplamda 4 boşluğumuz var. 1, 2, 3 ve 4 taneye aynı şekilde burayı nasıl yaptıysak diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz. Çok güzel oldu gerçekten model. Değişik model arayanlar için hem kullanışlı hem de güzel, çok da kolay bir lif modeli oldu. Böyle boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Mutlaka örmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası da çok güzel duruyor gerçekten. Bu şekilde. Kenar oyasını da ben yapmaya başladım. Sizinle birlikte de yapacağız hemen. Böyle kolay bir kenar oyası yapacağız. Farklı kolay kenar oyaları kanalımda bulunmaktadır. Çeşit çeşit. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen köşeden başlayacaksınız. 3 zincir yapacağız ve şimdi işlemlere başlayacağız. Aynı işlemleri yapacağız. 3 zincir, ilmek alıp ve köşeye ikili trabzan yapacağız. Hemen yapalım birlikte. 3 zincirinizi yapın köşeye. İpinizi sabitledikten sonra ilmek alın ve buraya böyle ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, buradaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar ilmek aldım. Aynı yere ikili trabzan. 3 zincir, buradaki boşluğa sabitliyorum. Bu işlemi iki sefer tekrarlıyorum. Araya bir zincir yapıyorum ben. Sizler elinizin durumuna göre bir tane fazla veya eksik yapabilirsiniz. Aynı işlemleri tekrarlıyorum.
Evet, bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Sıranın sonunda buraya yine bir zincirle sabitleyip ipimizi kopartacağız. Bu şekilde hem kolay hem de güzel kenar oyası yaptık. Sıra sonuna gelelim. Evet, modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle tekrar yakından bakalım. Bu şekilde oldu kenar oyası. Böyle gayet güzel oldu. Arkasını da çevireyim. Arkası da yine aynı güzellikte. Böyle çok güzel bir değişik lif modeli oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.